Evet, bugün 28 Ekim 2020. Yarın Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yarım gündü. Tatilde biz de günü değerlendirmek için ters iş oldu. Şöyle dönelim. Günü değerlendirmek için yine her zamanki gibi Ahmet Hoca ile birlikte bir dağyenice yapacağız ama bu sefer farklı bir yer yürüyüş yolu deneyeceğiz. Genelde Nilüfer tarafında çok görülen bu bir tepe var. Bayraklı Tepe. Burada Fırla Dede diye bizzat yatıyor. Mezarı büyük. Aynı Beykoz'da Yuşa Aleyhisselam'ın makamı varsayılan uzunca bir mezar gibi. Aynı. Buranın da bir efsanesi var. Şimdi onu görebilmek için oraya çıkacağız. Evet, elimizde armut ve üzümler, Ahmet Hoca'yı bekliyoruz.
YouTube'da bayağı iyisin abi.
Yok be hocam ya. Yok, çekiyorum, konuşalım, muhabbet edelim, sıkıntı değil. Evet, şimdi Ahmet hocamla birlikte zaten başta konuştum hocam. Ahmet Hoca dedi de o yüzden diyorum. Ahmet hocamla birlikte Fırla Dede'ye gidiyoruz.
Ne dedi?
Fırla Dede.
Fırla Dede.
Evet. Meşhur İstanbul'daki Yuşa Aleyhisselam Hazretleri'nin kabrine benziyor. Buradan da gidebilirdik. Aşağıdan da gidebilirdik. Fark etmez. Evet. Dağyenice sapağından bu şekilde sapıyoruz arkadaşlar. Tarihi Misi köyüne de çok yakın. Gelmişken köye de uğrayabilirsiniz. Hocam tekrar.
Hava puslu ama.
Evet. Şöyle Bayraklı Tepe göründü. Evet, Bayraklı Tepe karşımızda, oraya gideceğiz.
Tamam, sen konuş sen buyurun. Şimdi yürüyelim.
Bayraklı Tepe'ye doğru gidiyoruz. Arabayla bir yere kadar gidebildik. Ondan sonra derin su yarlarından geçemedik ve çamur vardı. Batar kalırsak bizi kurtarmaya kimse gelemeyecek. O yüzden bu yokuşları mecburen tabanvayla çıkıyoruz.
Yürüyerek çıktık. Aynen şu anda
Ama bayrağı az kaldı. Yaklaşıyoruz.
evet. Yaklaşık ne kadar yürüdük hocam? 20 dakika yürüdük herhalde yavaş yavaş. Evet, Fırla Dede'ye geldik. Şimdi birazdan kabrin başına geleceğiz. Evet. Fırla Dede'nin kabrine geldik. Gördüğünüz gibi upuzun metrelerce uzunlukta kabri. Mezar taşına gelebilmek için onlarca adım atıyoruz.
Suyun var mı?
Evet, yavaş yavaş dönüşe başladık. Evet, burası muhtemelen offroadçuların kullandığı bir parkur aynı zamanda. Biz Bayraklı Tepe'deki Fırla Dede'yi ziyaret ettik ve artık geriye dönüyoruz.